Selam genç arkadaşım. İlk iki dersimizde hatırlıyorsan mevsimlerin oluşumu konusunu anlattık. Bu dersimizde de mevsimlerin oluşumu ile ilgili etkinlik ve soru çözümüyle pekiştirelim istiyorum. Şimdi istersen bazı etkinliklerle başlayalım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum tekrar. Kitabımızda yer alan etkinlikler öyle basit, doğru yanlış ya da boşluk doldurma etkinlikleri yerine yeni nesil sorulara hazırlayıcı nitelikte. Şimdi etkinliklerle başlarsak eğer B etkinliğimizle başlıyorum. Aşağıdaki görselde K L M şehirlerinin dünya üzerindeki konumları gösterilmiş. Gördüğün gibi K kuzey yarımkürede, L ve M şehirleri ise güney yarımkürede. Peki benden ne istiyor bakalım. Aşağıdaki soruları cevaplayın demiş. Birinci sorumuz, bu şehirlerin yirmi bir Haziran tarihindeki gündüz sürelerini büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. Şimdi yirmi bir Haziran tarihinde önce hemen bilgilerimizi bir getirelim. yirmi bir Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz yaşanır. Yani gündüzler uzundur. Güney yarımkürede ise kış yaşanır. Yani geceler uzundur. E o zaman bana gündüz sürelerini kıyaslayın derse K'daki gündüz süresinin en büyük olacağı aşikar. Burada sorunun güzel tarafı, acaba L'nin mi gündüz süresi daha uzun olur, M'nin mi? Hemen burada da şu bilgiyi hatırlatalım. M şehri daha güneyde, yani kutuplara daha yakın. Neydi bizim kuralımız? Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe kış yaşıyorsak gece süreleri iyice artar. E şimdi güney yarımkürede kış yaşanıyor. E bu durumda M şehri daha güneyde yer alan bir şehir olduğu için daha uzun gece yaşayacak. Yani gündüz süresi çok daha kısa olacak. E bu durumda L'nin gündüz süresi daha uzun, en az gündüz süresine ise M şehri sahip olur. İkinci sorumuz ne peki? yirmi bir Aralık tarihindeki gündüz sürelerini kıyaslayın demiş. E yirmi bir Aralık'ta neydi? Güney yarımküre gündüz yaşayacaktı. E Güney yarımküre gündüz yaşayacak ama kural ne? Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe yazsa gündüz daha da uzayacak. O zaman M'deki gündüz süresi L'den uzundur. E zaten yirmi bir Aralık'ta K kuzey yarımkürede olduğu için gecesi uzun, gündüzü kısa olacak. Bu durumda sıralamam M, L, K olacak.
Gördüğün gibi bu tarz etkinliklerle yeni nesil sorulara daha yakından temas etmiş oluyoruz. Bak yine bir grafik çizim etkinliği. Ne sormuş bana? Oğlak dönencesi üzerinde bulunan bir ağacın. He, Oğlak dönencesi. Yani güney yarımkürede yer alıyor. Bir de gölgeyle ilgili bir soru sorulduğuna göre o zaman şu noktaya dikkat etmem lazım. Oğlak dönencesinde yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları dik geleceği için gölge boyu sıfır olacak. O zaman önce şu görsel üzerindeki tarihleri yazalım. üç numaralı tarih biliyorsun ki yirmi bir Aralık. dört numaralı tarih biliyorsun ki yirmi bir Mart. Devam ediyorum saat yönünün tersinde, hatırla. O zaman burası yirmi bir Haziran. Şurası da yirmi üç Eylül olacak diye not alıyorum. E şimdi gölge boyu neydi? Yazın kısa. Hele Oğlak dönencesindeysen yirmi bir Aralık'ta yaz başlayacak ve bu tarihte gölge boyu sıfır olacak. yirmi bir Aralık neresi? Burası. O zaman üç numaralı yerde gölge boyu sıfır olacağı için buraya bir çizik atıyorum. Peki en uzun gölge boyu ne zaman olacak Oğlak dönencesinde? Kış başlangıcında. Onlar kışa yirmi bir Haziran'da başladığı için bir numara yani. O zaman birde maksimum gölge. E birden sonra saat yönünde gidersem ikide bir miktar azalacak. üçte zaten sıfır olacağını söyledik. Çünkü yirmi bir Aralık'ta dik alıyor. E daha sonra yirmi bir Mart'ta gölge boyu tekrar artacak ve yaklaşık iki numarayla aynı miktarda gölge boyu oluşacak. Bu tarz sorularda test sorularında çok fazla karşına çıkacak. En azından şimdilik bir pratik yapmış olduk üstünde. Bir başka etkinliğe geçiyoruz. Tabii bu arada etkinlikler ve test sorularında istersen önce durdur, kendin çözmeye çalış, sonra devam et. Bu senin için daha faydalı olacaktır. Bana bazı tarihler vermiş E etkinliğinde. Kuzey ve güney yarımkürelerde yaşanılan mevsimleri sormuş. Tamam, kolay. Ben biliyorum. Neticede dört önemli tarihim var. yirmi bir Aralık, yirmi bir Haziran, yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül. Buna göre karar verebilirim. Şimdi on beş Haziran, aa, tehlikeli bir tarih. yirmi bir Haziran'a yakın ama yaz değil henüz. Kuzey yarımküre ilkbahar yaşayacak bu tarihte. Henüz yaza yirmi bir Haziran'da başlamadı. E ben ilkbahar yaşarken güneyde mecburen sonbahar yaşayacak. Yani tam tersi.
E, on beş Eylül bak yine sınırda bir bölge. yirmi üç Eylül'e henüz gelmemiş. Yani henüz sonbahara başlamamış. O zaman kuzey yarımküre bizim için yaz, zaten biz kuzeydeyiz. Güney yarımküre ise bizim için kış yaşıyor olacak. Çünkü tam tersi. on beş Aralık bak yirmi bir Aralık'a henüz varmadı. O zaman yirmi bir Aralık'ta biz kış yaşıyorduk. Henüz gelmediğimize göre sonbahar yaşadık. E biz sonbahar yaşarken onlar ilkbahar yaşayacaklar. Onlar dediğim güney yarımküre. on beş Mart, yirmi bir Mart henüz gelmemiş. O zaman henüz ilkbahar yok bizim için. Biz kış yaşıyoruz. Güney yarımküredekiler tam tersi yaz yaşıyorlar. on beş Mayıs henüz Haziran'a gelmemişiz. O zaman bizim için hala ilkbahar. E, güney yarımkürede bizim tersimiz olacağı için mecburen sonbahar. on beş Ağustos bizim için yaz. Çünkü yirmi bir Haziran'la yirmi üç Eylül arası bir tarih. Kuzey yarımküre yani yaz yaşayacak. Güney yarımküre ise ters olarak kış yaşayacak. Bu etkinlikle ben açıkçası şuna dikkat etmeni istedim. Sakın Haziran'ı görünce direkt yaz ya da Eylül'ü görünce direkt sonbahar deme. on beş Haziran mesela bizim için yaz olmuyor. yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık ve yirmi bir Mart. Tarihlerimize lütfen dikkat et. Şimdi gel yine bir etkinliğe bakalım. Bu etkinlik de güzel. Açıkçası bu etkinlikte aslında üç tane test sorusu olduğunu söyleyebilirim sana. Farklı farklı sorular üretebiliriz. O yüzden bence önce yine kapat, çöz, sonra cevabını dinle. Ben şimdi bunu yaptığını düşünerek soruyu çözüyorum. L şehri ekvatorda, K şehri yengeçte, M şehri ise oğlak dönencesinde gördüğün gibi. Bana diyor ki güney yarımkürede yaz mevsimine geçiş tarihinde. Bir dakika hemen hatırlayalım. Güney yarımküre biz kışa başlarken yaza başlar. O zaman biz ne zaman kışa başlıyorduk? yirmi bir Aralık'ta. Ha demek ki o da yirmi bir Aralık'ta yaza başlayacak. Tarihimizi buldum. Peki K L M noktaları ile ilgili grafikleri çizin diyor. Gece süresi yirmi bir Aralık'ta biz kış yaşadığımız için kuzeyde gece süresi yani K'da maksimum, güneyde gece süresi minimum çünkü onlar yaz yaşıyor. O zaman grafiğimde K'yı maksimum çiziyorum. M'yi minimum çiziyorum. E tabi sıfır çizemem. Gece süresi sıfır olmaz biliyorsun ki. L ise ekvatorda on iki saat gece on iki saat gündüz yaşayacağı için şöyle çizilebilir. Çünkü hatırla ekvator her zaman on iki saat gece on iki saat gündüz yaşar. Şimdi gelme açısını tabloda göstermemi, grafikte göstermemi istemiş. Gelme açısı için de ben şunu biliyorum.
Yazın doksan ya da doksana yakın, kışın ise eğik açılarla gelir. Yani küçük açılarla. E o zaman şimdi yirmi bir Aralık'ta nereye dik geliyordu? Oğlak. Aa, M zaten Oğlak'ta. O zaman M maksimum açıyla alacak güneşi. Peki hocam K en eğik kalan bölge orası. Çünkü kış yaşayacak. Bu durumda K minimum, L arada kalacak ama M doksan dereceyle alacak diyebilirim. Üçüncü grafiğimizde birim yüzeye aktarılan enerji. Hatırla, yazın küçük bir alan yoğun ısınır, kışın geniş bir alana dağıldığı için az ısınır. E bu durumda yaz yaşayan kim yirmi bir Aralık'ta? Yine M şehri, yani güney yarımküre. O zaman buradaki birim alandaki ısı çok fazla olur. E kış yaşayan kim? K şehri. O zaman K'daki de az olacaktır. L de yine gördüğün üzere arada kalacak. Yani bu etkinlikte aslında farklı farklı sorulabilecek üç grafik, üç test sorusunu halletmiş olduk. Şimdi istersen yeni bir etkinliğe bakalım. Bu etkinlik için şunu söyleyebilirim. Bu etkinlik çok fazla karşına çıkacak, özellikle denemelerde. Bu güneşin gökyüzünde izlediği yol mevzusu gerçekten bazen öğrenciyi zorlayabiliyor. O yüzden önce kapat, sen yine dene ama ben şimdi senin denediğini düşünerek bunu biraz detaylı anlatmak istiyorum. Neden hocam? Şimdi bu üç boyutlu düşünmemiz gereken bir görsel aslında. Tek boyut üzerinde tam oturmasa da ben sana şöyle canlandırayım. Güneş ışınları eğik geldiğinde, bu doksan dereceyle geldiğinde hani tam tepemizden geliyor ya. Bu yüzden yaz aylarında hele hele dönencelerdeysen güneş doğar, tam tepende olur öğlen vakti, sonra yavaş yavaş batar. Yani tepeden geçer. Geçebileceği kadar yukarıdan geçer. Ama kış aylarında bu böyle olmaz. Güneş ışınları daha eğik açıyla geleceği için, yani tependen değil de daha yanlardan vurarak ilerleyeceği için daha sanki önünden geçiyor gibi olur üç boyutlu düşünürsek. Doğar, karşından geçer, batar. Bu yüzden K L M izlerinde, izlenen yollarda M benim için kışı, K benim için yazı temsil eder. E peki hocam L? Bunun için açıkçası net konuşamam. İlkbaharda olabilir, sonbaharda olabilir. İkisi de mümkün. O yüzden buraya ilk ya da sonbahar yazıyor. Şimdi Soru benden ne istiyor? Diyor ki yengeç ve oğlak dönencesi için dünyanın konumunu ve bu konumda hangi yolu izler bana bunu yazar mısın diyor. Tamam yazalım. An itibariyle çok kolay çünkü. Tepeden geçen K yaz değil mi? Şimdi yengeç dönencesi ne zaman yaz yaşar? yirmi bir Haziran yani birde. Değil mi? Burası yirmi bir Haziran'dı çünkü. Şurası yirmi bir Aralık'tı. Hemen yazıyoruz. dört numara yirmi bir Mart. iki numara ise yirmi üç Eylül'dü. O zaman beraber bakalım. Dünyanın konumu birken nereden geçecek yengeçte? K'dan. Çünkü dik geldiği için en tepeden. O zaman buraya K diyebilirim. Üçgen ise en eğik noktadan geçecek. Yani karşımdan geçiyor gibi olacak. Bu durumda M olacak. Onu da yazdım. Ha hocam iki ve dört, iki ve dördü direkt L olarak yazabilirim. Çünkü açıkçası burada net bir tarihten bahsedemiyorum. Yani burada şu çok önemli. L ilkbahar da olabilir, sonbahar da olabilir. E, iki ve dört ilkbahar ve sonbahar tarihleri olduğu için yengeç için ikisinde de L olacaktır diyebilirim. Peki hocam oğlak dönencesi ne zaman dik alır? Önce oradan başlayalım. yirmi bir Aralık'ta. O zaman üç numarada en tepeden yani K olacak. Ne zaman kış yaşar? birde. O zaman bir numarada en yataydan yani eğik açıyla geçecek. O yüzden M olacak. E hocam iki ve dört buralarda ise tam arada derede kalacak. Yani L izi bunun için uygun diyebilirim. Şu soru gerçekten bizim için çok kıymetli. Özellikle yıl içerisindeki en az bir denemede ki bence çok daha fazla karşına çıkacak. En az bir denemede karşına çıkacağını garanti edebilirim sana. Etkinliklerle konuyu biraz daha pekiştirdik. Şimdi istiyorum ki biraz da konuyla ilgili ufak çaplı test soruları çözelim. Bu soruları da çözdükten sonra açıkçası senin yeterince konuyu oturttuğunu düşünerek kendi soru çözmeye devam etmeni isteyeceğim. Şimdi birinci soruyla başlayalım. yirmi bir Haziran tarihinde bak senden ricam. Lütfen üst bilgiyi oku test sorularında. Çünkü Türkçe gibi çözme feni. Yani Türkçe'de öğretmenin senden haklı olarak, gayet de haklı olarak ne diyor? Önce diyor biz senden ne istemiş o altı oku, sonra üstü oku. Fen de bu böyle değil. Fen de yukarıdan başlayarak önce yeni nesili ve sorunun senden istediği o grafiği, görsel okumayı hallet, sonra ne istediğine bak. Bu yüzden ben öncelikle yukarıdan başlamanı tavsiye ederim. Ayrıca Lütfen, biliyorum bazı sorularda böyle yukarıda anlatıyor anlatıyor. Ben onlara sahte yeni nesil diyorum. Anlatıyor anlatıyor anlatıyor. Bir aşağı iniyorsun. E, yukarıyla ilişkili hiçbir şey sormamış. Direkt cevabı bulabiliyorsun. Bu da sende şunu oluşturuyor. Ha, o zaman o üst bilgiyi okumaya çok da gerek yok. Hayır. Üst bilgiyi muhakkak oku. Çünkü şunu sakın unutma. Milli Eğitim Bakanlığı L G S'de ve kaliteli soru bankaları, kaliteli yayınlar sorularında asla gereksiz bir üst bilgi vermezler. Üst bilgi de sana ipucu olacak meseleler vardır. Buna dikkat et. Şimdi yirmi bir Haziran tarihim. Tamam. yirmi bir Haziran'da e, Kuzey Yarımküre yaz yaşar biliyorum. Güney Yarımküre kış yaşar biliyorum. Şimdi bakıyorum bak bazı şeyleri de oraya yazdım ki bana ipucu olsun. Yani sorunun üzerinde kalemle çalış muhakkak. Hangileri doğrudur diyor. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz. E kardeşim yaz yaşamıyor mu? Evet. E o zaman tabii ki en uzun gündüz. Güney Yarımküre'de kış yaşadığı için tabii ki en uzun gece yaşayacaktır. Devam ediyorum. Öğlen vakti güneş ışınları Oğlak dönencesine dik açıyla düşer. Şimdi bir dakika. Kuzey yarımküre yaz yaşamıyor muydu? O zaman dik açıyla düşecekse yengece düşer. Oğlak dönencesine dik falan gelemez. Bunu eledim. Üçüncüye bakıyorum. Ekvatorda gece ve gündüz süresi birbirine eşittir. Aa, bunun için yirmi bir Haziran olmasına gerek yok ki. İster yirmi bir Haziran olsun, ister yirmi bir Aralık, ister yirmi bir Mart, ister yirmi üç Eylül. Her zaman gece ve gündüz süresi birbirine eşittir. Cevabımız Ceyhan. Umarım doğru düşünmüşsündür. Şimdi geliyoruz üçüncü soruya. Sen yine durdur çöz, sonra beni dinle. İki farklı yarım küreden oluştuğumuzu biliyoruz. Bak yine üst bilgi de önemli bir bilgi veriyor. Diyor ki farklı yarım kürelerde olduğu bilinen G ve S şehirleri. Hmm, yani biri kuzeyde biri güneyde ama hangisi nerede bilmiyorum. Nereden çıkaracağım peki hocam? E, on üç Aralık'ta gündüz süresi G'de uzun. Şimdi kardeşim on üç Aralık'ta biz tamam tam kışa başlamıyoruz kuzey yarımküre ama gündüz değil gecelerimizin uzun olduğu bir dönem. E sen bana gündüz uzun diyorsan o zaman hemen şuraya yazıyorum. G kesin güney yarımkürede, S ise kuzey yarımkürede olabilir. Hatta bu olabiliri şurada da kesinliğe bağlıyoruz. on dokuz Temmuz'da yani biz yaz yaşarken G'de gece uzun çünkü onlar kış yaşıyor güneyde. S'de ise Gece daha kısa. Bu durumda G'nin güney yarımkürede, S'nin de kuzey yarımkürede olduğundan eminim. Şimdi bakalım hangisi doğru? G şehrinde yirmi bir Aralık'tan itibaren birim yüzeye düşen enerji miktarı artar. Güney yarımkürede değil mi kardeşim bu? yirmi bir Aralık'ta en yoğun dik alabileceği tarih. Ya dik ya dike yakın. Dönencede mi değil mi ona göre değişir ama e bu durumda yüzeye düşen enerjiyi zaten en yoğun aldığı tarih o. Bu tarihten sonra artmaz, azalır. Güle güle eledim. S şehrinde yirmi bir Haziran'dan itibaren gündüzler uzamaya başlar. S nerede? Kuzeyde. E yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzü yaşıyor kuzey yarımküre. Bu tarihten sonra gündüz uzamaz, aksine azalır. Bunu da eliyorum. G şehrinde yirmi bir Aralık'ta güneş ışınlarının geliş açısı S'den daha küçüktür. Şimdi yirmi bir Aralık'ta G güney yarımkürede. E, güney yarımküre dik ya da dike yakın alıyor. O zaman açı neden küçük olsun ki? Gelebilecek en büyük açı zaten doksan derece. Yani C seçeneği de yanlış. Denizli'ye bakıyorum. S şehrinde yirmi bir Haziran'da öğlen vakti güneş ışınları G'ye göre daha büyük geliyor diyor. Şimdi S kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da eğer yengeçteyse dik, yakın bir yerdeyse dike yakın alabileceği bir nokta. Yani kesinlikle güney yarımküredeki bir şehirden daha büyük açıyla alır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği oldu. Şimdi istersen hemen bir soru daha çözelim. Şurada bir güneş etrafında dolanma hareketi yapan bir dünya görseli vermiş. Görselden anlayacağım üzere K kuzey yarımkürede, L güney yarımkürede. Bu önemli, cebimde. K ve L şehirlerinde yaşanan gündüz süreleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bak yanlışı bir yuvarlığa alıyorum. Doğruyu sormuyor bana. Yanlışı soruyor çünkü. Bakalım dünyanın bir numaralı hareketi sırasında K şehrinde gündüz süresi kısalır. Şimdi bir numaralı hareket nerede? Şurada. Yani yirmi bir Haziran'dan sonra. E yirmi bir Haziran'da K kuzeyde ya, en uzun gündüzü yaşadı. Bu ne demek? Kardeşim en uzununu gördün. Bundan daha uzun yok. Artık kısalacaksın. Yani Adana doğru. Dünya iki numaralı hareketi yaparken yani yirmi üç Eylül'den yirmi bir Aralık'a doğru gidiyorum. E, L şehri. L şehri nerede? Güneyde. Gündüz artar. E, yirmi bir Aralık onun için yaz başlangıcı, yani en uzun gündüz değil mi? O zaman yirmi bir Aralık'a giderken en uzun gündüze gittiği için dolayısıyla gündüz süresi artacaktır L'de. B seçeneği de doğru. C'ye bakıyorum hemen. Dünyanın üç numaralı hareketi sırasında yani yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Mart'a giderken E, K şehrinde gündüz kısalır. Şimdi K kuzeyde yirmi bir Aralık'ta minimum gündüzü yaşadı. Ya daha küçüğü yok ki. En azını yaşadım. O zaman bu tarihten sonra daha nasıl kısalacağım? Mecburen uzayacağım. Cevabım Ceyhan. Tam bu noktada soru çözümüyle ilgili önemli bir şey daha. Bak cevabın Ceyhan olduğunu buldum. İşaretledim de. Ama ben Denizli'ye de bakarım. Niye hocam? Ya ola ki yanlış bir yorum yaptıysam Denizli'de de bunu uyanır, Ceyhan'a geri dön diye kendime söylerim. Ama Ceyhan işaretleyip geçersem, hata yaptıysam bunun farkına bile varmam. O yüzden tüm seçenekleri okuyorum cevabı bulsam bile. Dünyanın dört numaralı hareketi sırasında, evet yani yirmi bir Mart'tan yirmi bir Haziran'a giderken L şehri güneyde olduğu için kışa gidiyor. E kışa gittiği için de gündüz süresi kısalır. Ha evet, cevabımız Ceyhan'mış dedim. Şimdi geldim dördüncü soruma. Dördüncü sorumda üç farklı nokta vermiş. K yengeç dönencesinde, bak görselde gördüğün üzere. L oğlak dönencesinde. M ise daha kutuplara yakın bir güney yarımküre bölgesinde. Tamam. E bu durumda diyor ki K noktasında kış. E görsele bakıyorum, neresi boynu bükük dünyamızın, neresi güneşe bakıyor böyle cayır cayır yanacak? Güney kısmı. O zaman burası yaz. Üst kısım ise kış. E o zaman K kış yaşar, L M yaz yaşar. Bu bilgi doğru. M noktasında yaşanan gündüz süresi L noktasında yaşanan gündüzden azdır. Olmaz. Biz ne dedik? Hatırla. Ekvatordan kutuplara doğru yazın gidersem gündüz, kışın gidersem gece süresi uzar. Yani yaz olduğu için M'deki gündüz süresi L'den uzun olmalı. Az değil. Bunu eledim. üçe bakıyorum. Belirtilen noktalar arasında güneş ışınlarını en büyük açıyla alan K'dır. Hadi oradan. Niye hocam? E K kış yaşamıyor mu? Nasıl büyük açıyla alsın? Gelebilecek en büyük açı doksandır. O da L'ye gelir. O yüzden bunu da eledim. Cevabımız Adana oldu. Şimdi sevgili arkadaşım, biraz etkinlik, biraz da test sorusu çözerek nasıl soru çözmen gerektiğini, soru çözerken nelere dikkat etmen gerektiğini de ele almaya çalıştım. Şimdi senden ricam, ünitemizin ilk kısmını bitirdik. Yani mevsimlerin oluşumu cepte. Ama bunu burada bırakırsan konu oturmaz. Ya da bizim o yirmide yirmi yapma hedefimiz tutmaz. Ne yapacağım peki hocam? Bu konuyla ilgili birçok kaynaktan soru çözmeni istiyorum. Soru çözerken de anlamadığın soruları muhakkak okulundaki, dershanendeki öğretmene sormanı istiyorum. Bu derslikte bu kadar. Kendine iyi bak. Hoşça kal.